Arkadaşlar bugün 27 Aralık 2022 Salı. Mahya Dağı'na bir yolculuğa çıktık. Şimdi Evrencik'ten Sergen üzerinden Yenice'ye çıkıp Mahya Dağı'na gitmek istiyoruz. Hadi bakalım, hayırlı yolculuklar olsun bize. Bu 2022 yılının son günlerini değerlendirmek istedik. Daha önce oralara, Mahya Dağı'na gitmek istiyorduk ama kısmet olmamıştı. Bugün kısmetse bakalım, Allah nasip ederse inşallah o Mahya Dağı'nı da sizlere göstermek istiyorum. Şu an arkadaşlar hava dijital kilometremde de gözüküyor. 12.9 yani 13 derece. Parçalı bulutlu, bir güneş çıkıyor, bir kayboluyor. Bakalım hayırlısıyla ne göreceğiz. Şimdi arkadaşlar Evrencik'e girdik. Evrencik'e girdik. Burası da böyle şirin bir köy arkadaşlar. Yani gayet güzel. İki dağ arasına kurulmuş gibi güzel bir yer. Arkadaşlar buralarda zannedersem odun kömürü yapıyorlar. Burnuma odun kömürü kokusu geldi. Gayet çok hoş bir koku. Evet, sol tarafta bir ocak var.
Sadece şu an Sergen'in köyün üzerine vuruyor. Ne kadar harika bir görüntü yapmış. Buradan zannedersem görüyorsunuz. Dağlar, tepeler, işte o tepelere çıkacağız. Evet arkadaşlar, şu an Sergen'e girdik. Bu Sergen'den de İğneada yoluna, ana yola, yani Yenice'ye çıkacağız. Bakınız burada hoş bir çeşme var. Durmadan akıyor. Şimdi arkadaşlar, önümüzde giden arkadaşa bir yol sorduk. Tabela gösteriyor ama yine de yanlış yere gitmeyelim diye sormakta fayda var. Evet, Sergen'den çıktık arkadaşlar. Şu an İğneada Poyralı arasındaki o ana yola çıkacağız. Yanılmıyorsam Yenice diye bir köy var. Oraya çıkacağız. Arkadaşlar şimdi güzel bir yerleşim yerine zannedersem Yenice'ye geldik ama İğneada yoluna çıkmaya az kaldı. Burada köyün kabristanlığı var arkadaşlar şöyle. Evet, ana yola çıktık arkadaşlar. Burası Poyralı'dan gelen İğneada'ya giden ana yol.
Evet, burası Yenice arkadaşlar. Ana yolun üzerindeki şirin bir köy Yenice. Pınarhisar'a bağlı. Şimdi arkadaşlar sürekli dağlara tırmanacağız. Tırmanış başladı. Motorun sesinden de anlaşılacağı üzere dağlara tırmanıyoruz. Kısmetse Mahya Dağı'na gideceğiz. Sağ tarafta abimin araba arıza yapmış. Allah kolaylık versin. Arkadaşlar şimdi bu yokuş söylenildiği üzere manyetik alan diye söyleniyor. Fakat öyle bir şey yok. Göz aldanması. Şurada durduğunuz zaman araçlar geri doğru gidiyor arkadaşlar. Ama öyle bir şey yok. Tamamen göz aldanması. Tepeye tırmanışa devam ediyoruz. Aynısı Kıyıköy yol üzerinde de var. Biz bunları hep test ettik. Tırmanışımız devam ediyor arkadaşlar. Az önce sıcaklıktan bahsetmiştik size arkadaşlar. Orada 13 derece sıcak vardı ama şöyle tepelere çıktıkça hava soğuyor. Şu an 11.4'e düştü. Yolu geçtik galiba arkadaşlar. Geri dönüyor. Arkadaşlar bu yolu kaçırmışız ya. Mahya Dağı yolunun girişi burası.
Şimdi kilometremiz 83. Bakalım oraya kadar ne kadar. Bu yolu arkadaşlar gördüğünüz gibi parketaj döşemişler. Bilmiyorum nereye kadar yapıldı. İnşallah oraya kadar böyledir. Çok güzel manzaralar var arkadaşlar. Şu ağaçlara bakın. İşte burada bir çeşme var. İnsanlar su alıyor. Yine bir çeşme daha. Demek ki bu yolda çok çeşme var. Yapmışlar. Helal olsun. Şifalı su. Bu yola ben daha önce hiç gelmedim arkadaşlar. Dünyada yolundan çok geçtik ama bu yola nedense hiç gelmedik. Kısmet bugüneymiş. Bakalım. Yine bir çeşme burada arkadaşlar. Vallahi helal olsun. Adım başı çeşme yapılmış. Hayrat yapmış bazı vatandaşlar. Yaşıyorsa helal olsun, öldüyse mekanı cennet olsun. Arkadaşlar kenarlarda kar var ya. Buraya kar yağmış. Tabi yüksek tepelerde vardır. Yukarılara çıktıkça biraz daha kar göreceğiz gibime geliyor. Bakın greyder kazımış. Yolları kazımış arkadaşlar. Kenarları temizlemişler bakın. Arkadaşlar bugün 27 Aralık 2022 Salı. Mahya Dağı'na geldik. Şöyle bir zoom yapayım, az kaldı. Oraya çıkacağız da şöyle bir görüntüsünü yakın bir yerden almak istedim. İki motorla Mehmet abimizle geldik. Şöyle çekeyim.
Arkadaşlar bu Mahya Dağı Balkanların, Trakyanın yani Istranca Dağları'nın en yüksek noktası. 1031 metre rakımı var. Buraya aşağı yukarı kilometreye bakmadım ama 70 kilometre falan bir uzaklıktan geldik. Ama yollar tabii virajlı falan olduğu için bir saati buldu. Şimdi oraya biraz sonra yaklaşacağız. Daha yakından görüntü alacağız. Arkadaşlar Mahya Dağı'na tırmanıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın sağda solda yağan karlar var. Az kaldı. Bakın. Buralarda arkadaşlar gördüğünüz gibi erimeyen karlar var.
Kilometre ne olacak? Fazla uzun sürdü.
Mahya Dağı'nın arkadaşlar bakın çıkarken şöyle karlı bölgesi var. Gördüğünüz gibi sırf kar. Yol kenarları tabi kazınmış, kuytu köşelerde kalmış ama yine de karı görmek mümkün. İşte zirveye ulaşmak böyle bir şey. Ve derece şu an 9 dereceye düştü arkadaşlar. Tırmanış devam ediyor. Zirveye az kaldı. Burası arkadaşlar Yıldız Dağları'nın en yüksek noktası. 1031 metre arkadaşlar. İşte şöyle bir seyir tepesinden bakış yapalım. Bakın arkadaşlar. Dünyanın kulesi burası.
Yani buraya Mehmet abimizle geldik. Böyle bir manzaralar var arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Şuraya bakın. Bütün dağlar ayaklarımızın altında. Karşıda rüzgar santralleri. Mehmet abi ne diyorsun manzaraya?
Süper süper. Her kişiye tavsiye ederim.
Bakın buraya helikopter inmesi için de bir pist oluşturulmuş. Tamam.
Tamam döneceğiz.
Evet arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi böyle oradan yine rüzgar santralleri, tepeler, köyler, her şey mevcut. Gördüğünüz gibi buraya geldik. Bu güzellikleri arkadaşlar, bu güzellikleri sizlere gösterdik. Tamam tamam.
Tamam.
Şimdi bize çekim yasak diyorlar ama biz tabii çektik.
Hayır.
Ve dönüş yapıyoruz.
Dönelim alttan şey yapalım.
Başka bir rotada, başka bir yerde, başka güzelliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi bak şey yapmadan.
Hadi bakalım. Arkadaşlar dönüş yolundayız. Şu an Poyralı'ya giriyoruz. Şu an Poyralı'dan dönüş yapacağız. Rize Kırklareli yolunu. Evet, şu an Rize yoluna giriyoruz arkadaşlar. Ana yola çıkıyoruz. Evet. Poyralı'dan Rize istikametine gidiyoruz.